Bırak abla. Bırak. Bırak. Benim babam müdür diyerek hep yanımızda oturdu. Biraz daha yukarı kaldır. Çok güzel. Hazır olduğunda bırak. Bırak. Çok güzel. Maş küçücük tam şey vurdun dersin. Çek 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 güzel. Bırak. Güzel maşallah. Oldu abla.
Anne kız olarak katıldık. İlk defa katılıyorum.
Öyle.
İlk şeyleri deniyoruz. Ok atmamıştık. Bisiklete binmemiştik. Faaliyetlere katıldık. Dört gündür buradaydık. Barınmamız vardı. Sıcak ortamdı. Yeme içme her şey çok güzeldi. Dört dörtlük bir ortamdı. Kızımı gönderiyordum. İlk zamanlar şey iki sefer gönderdim kamplara. Nereye gittiğini bilmediğim için merak ediyordum. Ama bu ortamları görünce çok güzel, güvenli yer. Herkesin katılmasını isterim. Çocukların da güvenli yer. Çok güzel eğlendik, çok güzel faaliyetler geçirdik. Kızımla çok güzel günler geçirdik. Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Ben birçok kez kamplara katılmıştım ama ilk kez annemle beraber böyle bir fırsat geçti elimize.
Çek çek. Efendim şefim. Bırak. Yani bir kişi kaldı.
Ben yönlendim.
Bir tane daha var.
Göremiyorum ki anne.
Aşağı. Tamam doğru. Çok güzel. Bırak abla.
Oo, tam vurdum.
Kızım Meryem Demir'le kampa gelmeye karar verdik. Ve çok mutluyuz. Buradaki etkinliklerle eğlendik. Tam otuz kırk bir yaşındayım. otuz sene oldu bisiklete binmeyeli. İlk defa burada tekrar denemeye çalıştım. Düşe kalka bir şeyler yapmaya çalıştık. Ama aktiviteler çok güzel. Liderlerimiz çok ilgilendi. Hepsine çok teşekkür ediyoruz. Akşam etkinlikler yaptık. Eltimle savaştık mesela sandalye yarışmasında. Ama ikimiz de berabere kaldık. Çünkü eltim uyanık, ben ucuna oturdum. O arkama hemen geçivermiş. Yetiştirdim ama düşüremedim. Biz çok mutlu olduk, eğlendik.
Karşıya bakacaksın yoksa süremezsin.
Tamam hadi bakalım.
Karşıya. Aşağı bak. Ben Şükran Demir, otuz dört yaşındayım. İkimiz eltiyiz. Böyle bir program olduğu zaman ya o beni arar ya ben onu ararım. Hadi gidelim mi diye. Ee, bu da benim kızım Nehir Demir. Anlaşıyoruz. Güzel bir yere gelmişiz. İnşallah bir daha nasip olur.
Hadi elticiğim, hadi bana yardım et.
Karşıya bak, yere bakarsan düşersin.
ha, Kızlar çekilin. Çekilin. Acemi geliyor.
Frene bas.
Gelinimle geldim. Burayı çok güzel, gençlerle, liderlerle bir sürü sporlar vardı. Oralara katıldık. Çok memnun oldum. Herkese teşekkür ediyorum. Özellikle Gençlik ve Spor Başkanımız Mehmet Kasapoğlu'na da çok teşekkür ediyoruz. Bu böyle bir şey teşvik edip açtığı için çok teşekkür ediyorum. Gelinimle geldiği için mutluyum. <laughs> Çok etkinlere katıldık. Hiç bu kadar beklemiyordum buranın böyle olacağını.
Ee, bu etkinliği ilk önce bana kayınvalidem söyledi. Böyle bir etkinlik var, gidelim mi beraber dedi. Ben de olur birlikte gideriz dedim. Ee, kamp, kampa geldik, çok mutluyuz. Ee, lider arkadaşlarımız bize liderlik yaptılar. Matrakçı olsun, ok atma olsun, bisiklet turu olsun bizleri teşvik ettiler. Biz de onlarla birlikte bu kamplara katıldık.
Ücretsiz olduğu için daha çok memnun olduk.
Evet, ücretsiz olduğu için e, çok çok daha çok memnun olduk. Bir de ayrıca e, şunu da söylemek istiyorum. E, aşçı arkadaşlarımıza teşekkür ederiz.
Evet, yemekler <laughs> çok lezzetliydi.
Yemekleri gerçekten çok lezzetliydi. E, burada bulunduğumuz için çok mutluyuz. Bu arada kayınvalidemin ilk tatilimiz. Bizim için de bir tatil niteliğinde olduğu için ayrıca teşekkür ediyoruz.
Birbirimizi tanıma <laughs> özelliğini bulduk burada.
Evet, burada da ekstradan tanıştığımız arkadaşlar oldu. Onlarla beraber güzel vakit geçirdik.
yetmiş beş yaşındayım. Spor yapıyorum. Gençlik sporda. Sizleri de bekliyorum. Çok güzel hareketlerimiz var. Sevgimiz, saygımız var. Hürmetleri var. Her çeşit sporda sporu yapıyoruz. Kampa getirdiler. Davet ettiler. Çok mutluyuz. Çok güzel şeyler var, hareketler var. İlimler, bilimler, yapılan hareketler var. Güzel karşılandı. Çok mutlu olduk. Sizleri de bekliyorum. Sporda çok iyilik, ikram, böyle birbirine değer veren her şeyi burada tattık. Bu imkanları bize veren müdür, müdüre ve arkadaşlara çok çok teşekkür ederim.
Kırşehir'den geliyoruz. E, bu etkinliğe Kırşehir'den katıldık. E, e, çok beğendik. E, aynı zamanda eğlendik. E, yan tarafımdaki annem e, ve diğer ikisi de kuzenim benim. E, burada birçok etkinlik yaptık. E, çok e, kaliteli öğretmenlerin olduğunu gördük. E, spor olsun, el sanatları olsun, sanat olsun. Hepsi de eğitilmiş insanlardı. Annem el sanatları yaptı, bol bol yürüyüş yaptı. Ee, annemin ilk e, deneyimlemesi e, bu gezi. Bundan sonra daha farklı şeyler yapabileceğini düşünüyorum.
Kırşehirliyim. Burada tatile geldik. Gezdik. Keyif aldık oğlum. Keyif verici. Oynadık, güldük. Şiirler söyledik. Oyun oynadık, o kadar. Gezi yaptık.